Ajanda Haber programı on beş Nisan tarihinde başlıyor değerli izleyenler. Türkiye'nin dört bir yanından ve dünyadan en önemli gelişmeleri aktarmak üzere buraya geldik ve başlıyoruz değerli izleyiciler. Maalesef üzücü bir haberle başlayacağız. Piyade uzman çavuş Nurettin Tokyürek yedi Temmuz iki bin yirmi ikide Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit olmuş. Naaşı tüm aramalara rağmen bulunamamıştı. Her yerde arandı şehidimizin cansız bedeni. Dün bölücü terör örgütü mensuplarının saklandığı, saklandığı bir mağaraya yapılan operasyonda naaşına ulaşıldı ve bugün memleketi Erzurum'da ebediyete uğurlandı. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz bir kez daha. Ve devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin on dört yirmi Nisan Şehitler Haftası kapsamında Keçiören'deki Şehit Öğretmenler Abidesi'ni ziyaret etti. Ziyaret sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlayan Bakan Tekin, C H P lideri Özgür Özel'i eleştirerek C H P Genel Başkanlığa gelişinin şaibeli olduğunu ve bunu açıklaması gerektiğini söyledi.
Şu an biliyorsunuz on dört yirmi Nisan Şehitler Haftası. Ee, biz de bu vesileyle hem depremde kaybettiğimiz öğretmen şehitlerimizi hem de e, Cumhuriyet'in ilanından bugüne kadar kaybettiğimiz, şehit verdiğimiz diğer yüz doksan iki şehidimizi anmak üzere onların ruhlarını, onların hatıralarını sürekli canlı tutmak üzere inşa ettiğimiz Öğretmenler Abide Anıtı'nda, Şehit Öğretmenler Abide Anıtı'nda Şehitler Haftası vesilesiyle bir etkinlik yaptık. Bu vesileyle başta baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Aynı şekilde kaybettiğimiz öğretmen şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ha, biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak bir taraftan da bu o, şehitlerimizin bize bıraktıkları vatana, bu vatanın bağımsızlığına sahip çıkacak nesiller yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de e, öğrencilerimizin, çocuklarımızın şehitlerin hatıralarına saygı duyması için programlarımızda sürekli bu tür etkinliklere yer veriyoruz. Bugün burada e, bu etkinliği başlatma sebebimiz e, Türkiye genelinde seksen bir ilimizde öğretmen arkadaşlarımızın, idareci arkadaşlarımızın e, bu anlamda bir farkındalık oluşturmaları, çocuklarımızın atalarına, dedelerine, bu ülkeyi bize vatan olarak emanet eden şehitlerimize, gazilerimize olan saygılarını, minnetlerini ifade etmek üzere bu haftayı canlı bir şekilde kullanmalarını arzu ettiğimiz için bugün buradayız.
Sizin sorunuza gelince, şimdi mevzuyu başından itibaren konuşmak lazım. iki bin yirmi yılında çıkan bir yönetmelik dört yılın sonunda proje okullarda öğretmen arkadaşlarımızın görev sürelerinin sona ereceği ve yenileneceği ya da yenilenmeyeceği e, mevzuat açısından herkes tarafından bilinen bir konu. Biz geçtiğimiz yıl bu konuda e, henüz proje okullarla ilgili bir performans değerlendirmesi yapmadığımız için yönetmeliğin uygulanmasını bir yıl erteledik. Bu yıl Ocak ayı başında takvimimizi ilan ettik. Burada da şöyle bir şey yaptık. Bu okullarımızda çalışan öğretmen arkadaşlarımızın herhangi bir mağduriyet yaşamamaları açısından, yani çalıştıkları proje okullarda görev süresi bittikten sonra, yani dört artı dört o periyodu tamamladıktan sonra arkadaşlarımız herhangi bir sıkıntı yaşamamaları açısından bu okullarda çalışan öğretmen arkadaşlarımızın yer değiştirme takvimini erken başlattık. Ya bakın, bizim şu anda ilan etmemizin sebebi bu okullarda çalışan arkadaşlarımızın değişik sebeplerle okul yöneticilerinin gerek projenin niteliği açısından gerekse de okulda çalıştıkları süre itibariyle okul müdürlerimizin, idarecilerimizin veyahut da norm fazlası duruma düşmeleri sebebiyle çalışmayacak arkadaşlarımızın, okullardaki görev süresi uzatılmayacak arkadaşlarımızın bir mağduriyet yaşamaması için süreci erken başlattık. Yani on, o arkadaşlarımız diğer öğretmenlerimizin yer değişikliği süreci başlamadan önce boş olan okullarımıza yer değişikliği talebinde bulunsunlar, yer değişikliği yapsınlar diye bir başlangıç, onlara pozitif ayrımcılık yaptık.
Ve siyasetten devam ediyoruz. İçişleri Bakan Yardımcısı Bülent Turan, C H P lideri Özgür Özel'i mitingdeki söylemlerini sert sözlerle eleştirdi.
Bakın, Türkiye'deki en büyük sorunlardan bir tanesi bizim bu rüyamızı, ülkemizi büyütme, çevremizde iddialı bir siyasi yürüyüş hale getirme iddiası varken hep ayağımızdan çeken, bizi yoran, muhalefetten öte düşmanlık yapan, söylemiyle, tarzıyla, eylemiyle ülkenin enerjisini harcayan bir dönem yaşıyoruz. Bundan bir muzdarip halimiz var. Bakın, bakanlık olarak korkumuz yok, başka bir şey. Ama seksen beş milyon ferdi olarak üzülüyorum. Zaman kaybediyoruz, polemik yapıyoruz, patinaj yapıyoruz. Bu haksızlık. Adam dün demiş ki, Savaşa hazır mısınız? Bu laf kullanacak bir laf mı Allah aşkına? Miting yapıyor, savaşacağız diyor gerekirse. Düşman toprağında mısın? Kimle savaşıyorsun? Çıkar kravatını o zaman, üniforma giy derler adama. Böyle bir şey olabilir mi? Bunun adı muhalefet mi? Bunun adı siyasal bilinç mi? Bu yapılabilir mi? Bunun Türkiye'nin demokrasisine, Türkiye'nin siyasetine, Türkiye'nin gelişimine katkısı var mı Allah aşkına? Böyle bir muhalefet anlayışı olabilir mi? Siyasi polemik olur, rekabet olur, tartışma olur. Ama savaş ne demek? Sokağa çağırmak ne demek? Sokak acziyettir, beceriksizliktir. Grup başkan vekilinin için var. Grup toplantısı için var, mitinglerin için var. Meclis kürsüsünün için var. Ne demek sokağa çağırmak? O yüzden bir daha söylüyorum. Sağduyu elden bırakmayacağız. Sorumluluğumuzu elden bırakmayacağız. Biz neler gördük, neler geçirdik. Korkumuz yok. Ama ülkeye yazık, zamanımıza yazık, yürüyeceğimiz yola yazık. Böyle bir şey olabilir mi? Adam tutmuş, sokağa çıkacakmış. Hatırlayın, zamanında Sayın Erdoğan hapse atıldığında sokak mı dedi? Sabredin dedi. Aşarız dedi. Beraber yürüyeceğiz dedi. Erbakan Hoca rahmetli. Partisi kapatıldı. Sokağa çıkın mı dedi. Aksine tarihte bir hatıradır. Gelir geçer dedi. Adnan Menderes asıldı. Başbakan bu ülkede idam edildi. Menderes sokağa mı çıkın dedi. Vatan sağ olsun dedi. Varsa yanlış hukuk zemininde düzeltilir. Ama her hukukun karşısında, her mahkeme kararının karşısında sokağa çıkın denebilir mi? Ben de çıksam ne olacak? Böyle bir anlayış olur mu? Özgür Bey'i en iyi tanıyanlardan bir tanesi benim. Beraber on yıl görev yaptık. Israrla söylüyorum. Özgür Bey'in şu an kendi siyasi pozisyonunu sağlamaya çalışmaktan başka bir iddiası yok. Ne Ekrem Bey derdi var, ne C H P derdi var. Sadece kendi koltuğunu sağlamlaştırmak, kendi tabanına şirin gözükmek için yaptığı bir iş var. Kendi tabanından marjinal dar bir grup mutlu olabilir. Atatürk'ün kurduğu, Türkiye'yi büyüten parti bu olabilir mi? O yüzden söylüyorum. Şu anki yapılan iş Özgür Bey'in kendi koltuğunu sağlamlaştırma iddiasından başka bir şey değildir. Dün kampanya yapmışlar. Ekrem Bey'i bırakma kampanyası. Arkadaş, ne zamandan beri bu ülkede imza ile mahkeme kararı belirleniyor? Bir daha diyorum. İtirazını yap, savcıya git, hakime git, avukatlarına toplantılarını yap. İmza kampanyası adam mı salınır Allah aşkına? Tersten bakalım. Biz de kampanya yapalım. C H P kapatası kampanyası yapalım. Olur mu?
İstanbul Milletvekili Serkan Bayram, yirmi bir Mart'ın Nevruz Günü tatili ilan edilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi sundu. Bayram, Nevruz'un birlik ve kardeşlik anlamına geldiğini vurgularken tüm siyasi partililerden destek beklediğini söyledi.
Tabii ülkemizin ve dünyanın gündemi yoğun ama bu gündemlerin içinde insanlık için, barış için, kardeşlik için hep beraber çalışacağız. Buğday tanesinin misyonu da budur, umuttur, mücadeledir. Tabii yirmi bir Mart'ı geçirdik. yirmi bir Mart gece ve gündüzün eşit olduğu bir gün ama aynı zamanda da bütün dünyada, Türk devletlerinde, ülkemizde birçok halklar ve milletler tarafından kutlanan Nevruz Bayramı'nın da günüdür. Nevruz demek yeni bir gün demektir. Nevruz demek yeniden doğuş demektir. Nevruz demek birlik, beraberlik, kardeşlik demektir. Nevruz demek Ergenekon destanı demektir. Ve bu bağlamda ben de hem İstanbul Milletvekili olarak, hem Birleşmiş Milletler Barış Elçisi olarak, hem Avrupa Ekonomik Senatörü olarak bugünün resmi bayram tatili ilan edilmesi noktasında bugün meclisime kanun teklifi verdim. Malumunuz yirmi bir Mart tarihinde Nevruz kutlamalarında Sayın Cumhurbaşkanımız da bu mihvalde açıklama yapmıştı. Hem insanlarımızın beklentisi, hem barış ikliminin ülkemize ve dünyaya hakim olması açısından bugünün resmi tatil, bayram günü ilan edilmesi hepimizin temennisidir. Ben bütün partilerimizden de destek bekliyorum. Bütün milletvekillerimizden de destek bekliyorum. Ve başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sayın Devlet Bahçeli'ye, Türk Devletler Teşkilatı'nda Aksakallı Konsey Başkanı olarak Sayın Binali Yıldırım Bey'e, bütün parti başkanlarımıza, vekillerimize destekleri için de şimdiden hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, bakanlık bürokratlarıyla olumsuz hava koşulları sonucu bazı bölgelerde yaşanan zirai don olayıyla ilgili bir değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, bakanlık bürokratlarıyla olumsuz hava koşulları sonucu bazı bölgelerde yaşanan zirai don olayıyla ilgili bir değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi.
Ülkemiz iklim değişikliğinden küresel konumu sebebiyle en çok etkilenen ülkelerin arasında. Her geçen gün iklim değişikliğinin etkilerini hissediyoruz. Kimi zaman dolu, kimi zaman sel, kimi zaman taşkın, kimi zaman da zirai don olarak tarımsal üretimimizi etkiliyor.
Bakan Yumaklı, olumsuz hava koşulları sonucu bazı bölgelerde yaşanan zirai don olayıyla ilgili bütün ekiplerin sahada gerekli çalışmaları yürüttüğünü belirterek gıda arzını olumsuz yönde etkileyecek bir risk bulunmuyor dedi.
Hava koşullarından en çok etkilenen, buna bağlı olarak üretimin gerçekleştiği sektör tarım sektörü. Özellikle son dört gün hava sıcaklığındaki ani değişiklikler ülkemizin belli bölgelerinde kar yağışı, zirai don ve dolu olaylarıyla bizi karşı karşıya bıraktı. Ben buradan tekrar tüm üreticilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Tarım Orman Bakanlığı olarak elbette hava hareketlerini çok yakından takip ediyoruz. Dolayısıyla bu hava hareketleri olmadan önce de önümüzdeki dönemde neler olacağına dair değerlendirmeleri yaptık ve don olaylarının görülebileceği illerimizde Tarım Orman Bakanlığı ekiplerimiz üreticilerimizi ikaz ettiler. Onlarla birlikte bu donun etkilerini minimuma indirecek çalışmaları başlattılar. Don olayı sonrasında da yine bütün ekiplerimiz sahada hasar tespiti için çalışmaya başladı. Özellikle geçtiğimiz cuma günü, cuma gecesi eksi on beşlere varan bir hava sıcaklığında düşüşler gerçekleşti. Çoğu hasarında en çok gerçekleştiği dönem bu dönem oldu. Sayın Cumhurbaşkanımıza da olayın hemen sabahında detaylı olarak bilgi verdim. Kendileri de çalışmaların çok süratle gerçekleştirilmesini ve hızlıca tamamlanmasını talimat olarak bizlere verdi. Henüz hasar tespit çalışmaları devam ederken ülkemizdeki bütün tarımsal faaliyetin etkilendiği, bizim gıda arz güvenliği açısından büyük bir e, felaketle karşı karşıya olduğumuz ve yurt dışına bağımlı hale geldiğimiz gibi yorumlara rastladık. Bunların kesinlikle iyi niyetli yorumlar olmadığını belirtmek istiyorum. Başta hububat olmak üzere yağlı tohumlar ve e, diğer stratejik öneme haiz e, tarımsal üretimde herhangi bir hasar söz konusu değil.
Ancak eksi on beş dereceye kadar düşen sıcaklıklar sonucu oluşan zirai don ülkemizin belli bölgelerinde, belli şehirlerimizde meyve çeşitlerini maalesef etkilemiştir. Özetle iki yüz altı çeşit tarım ürünüyle dünyada bu anlamda nadir örneklerden biri olan ülkemizde son yaşanan don olayı sonrasında stratejik ürünlerle ilgili gıda arz güvenliğine ilişkin herhangi bir problemin olmadığını tekrar belirtmek istiyorum.
Türkiye'de çocukluk çağı aşı takviminde yapılan değişiklikle uygulamaya geçilen ve artık tek bir enjeksiyonla yapılacak olan altı bileşenli karma aşının ilk uygulaması gerçekleştirildi.
Türkiye'de çocukluk çağı aşı takviminde yapılan değişiklikle uygulamaya geçilen ve artık tek bir enjeksiyonla yapılacak olan altı bileşenli karma aşının ilk uygulaması Ankara Çayyolu Eğitim Aile Sağlığı Merkezi'nde Bakan Memişoğlu'nun katılımıyla gerçekleştirildi.
Ee, bebeğimize şimdi aşılar yapıldı. <laughs> Hangi hastalıklardan koruyacak?
Dif, difteri, boğmaca, tetanoz, aselüler boğmaca, e, hepatit B karması karıştırıldı yani bu aşının içerisine altıncı olarak. E, daha önceden beşli karma aşı vardı. E, hepatit B'yi ayrı yapıyorduk. Bunun içine hepatit B eklendi.
Şu anda bunun eklenmesi ne gibi fayda sağlayacak? Yani öncekiyle şu anki arasındaki farkı biraz
Yani iki tane ayrı aşı yapıyorduk. Şu an iki aşı bir e, iğnede bir, birleştirilmiş oldu.
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu yaptığı konuşmasında Sağlıklı Türkiye Yüzyılı programı çerçevesinde koruyan, geliştiren ve üreten sağlık modeliyle çalışmaya devam ettiklerini kaydetti.
Sağlıklı Türkiye Yüzyılı programımız kapsamında koruyan, geliştiren, üreten sağlık modelimizle çalışmaya devam ediyoruz. Bugün burada Aile Sağlığı Merkezimizde e, aşılarla ilgili bir tanıtım yapacağız, bilgilendirme yapacağız. Ama öncesinde birkaç hususu özellikle arz etmek istiyorum. Geçen hafta biliyorsunuz Sağlıklı Hayat Akademisi diye bir program başlattık. Bu programda toplumumuza sağlık kültürünü, sağlık bilgisini, sağlıklı yaşamın nasıl olması gerektiğini anlatmak için bütün birimlerimizde bu program faaliyete girdi. İnsanlarımız nasıl besleneceğini, egzersizlerini ve yaşamda sağlıklı kalmanın yollarını bu programla özellikle sağlıklı hayat merkezlerimizde ve sağlık birimlerimizden öğrenecekler. Özellikle gençlere şunu ifade etmek istiyorum. Lütfen sağlıklı hayat merkezlerini ziyaret etsinler. Orada koşu bandından egzersiz salonlarına, beslenme Diyet uzmanlarımızdan psikologlarımıza kadar her türlü desteği onlara veriyoruz. Onlardan istirhamım, gençlerden özellikle istirhamım, bu sağlıklı hayat merkezlerini ziyaret etmeleri. Bugün burada malum Nisan ayının başında aselüler boğmaca aşısını programımıza dahil etmiştik. Bugün de, bugün itibariyle de difteri, boğmaca, tetanoz, çocuk felci ve hemofilus influenza tip B'ye karşı koruma sağlayan beşli karma aşımızın ilave ederek içine hepatit B aşısını da ekliyoruz. Böylece karma aşımız altı hastalığı koruyacak şekilde programa danışma kurulumuzun önerisi doğrultusunda dahil edildi. Özellikle aşıyla ilgili insanlarımıza şunu ifade etmek istiyorum. Bugün aşı sayesinde, aşılar sayesinde insanlık bulaşıcı hastalıklarla çok daha rahat mücadele ediliyor. Yaşam sürelerimiz arttı. Bugün etrafımızda çocuk felci görmememizin, difteri görmememizin, çiçek hastalığının dünyada artık olmamasının en önemli sebebi aşılar. Aşılar çocuklarımızın hastalanmamasını, bulaşıcı hastalıktan etkilenmemesini sağlıyor. Onun için toplumumuzun özellikle aşı programlarına uymalarını, hekimlerimizin, hemşirelerimizin, sağlık çalışanlarımızın önerileri doğrultusunda hareket etmelerini bekliyoruz.
Ve sağlıktan devam edelim değerli izleyiciler. Atama bekleyen sağlıkçılar Hazine ve Maliye Bakanlığı önünde toplanarak sağlık personeli için atama beklediklerini iletti.
Atama bekleyen sağlıkçılar Hazine ve Maliye Bakanlığı önünde toplanarak sağlık personeli için atama beklediklerini iletti.
Diplomalı, donanımlı, idealleri uğruna mücadele veren binlerce genç mesleğine kavuşamamış, ailesine mahcup düşmüş, umutlarını ve gençliğini tüketmiştir.
Kamu Birliği Konfederasyonu, Genç Sağlık Sendikası ve Sağlıkçı Birliği tarafından Hazine ve Maliye Bakanlığı önünde sağlık personeli ataması için açıklama yapıldı.
Geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından Sağlık Bakanlığı'na otuz yedi bin kişilik kadro onayı verilmiştir. Ancak bu sayı kamuoyuna yalnızca sağlık personeli alımı gibi yansıtılsa da temizlik personeli, güvenlik görevlisi gibi sürekli işçi statüsündeki kadroları da kapsamaktadır.
Bu haliyle sayı hem yetersizdir hem de sağlık hizmeti sunmayan alanlara kadro verilmesi hali hazırda ağır yük taşıyan sağlık sisteminin ihtiyacını karşılamaya yetmemektedir. otuz yedi bin kişilik kadro bölünmeden ve tamamı yalnızca sağlık personeli ünvanına tahsis edilerek tek seferde istihdam edilmelidir. Yetersiz ve bölünmüş bir atama süreci hem sahadaki personel eksikliğini derinleştirecektir. Oysa çözüm açıktır. Mevcut alımın tamamı sağlıkçı ünvanlarından yapılmalı. Sağlık Bakanlığı'na yeni tesisler için ilave kadro ve bütçe tahsis edilmelidir.
Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi beş yılı Nisan ayı olan toplantısının birinci birleşimi Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Meclis toplantısında Mersin Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi dört yılı faaliyet raporu oy birliğiyle kabul edilirken ayrıca Büyükşehir Belediye Ercümeni'ne beş üye ve çeşitli komisyonlara da yedişer üye seçimi yapıldı.
Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi Başkan Vahap Seçer yönetiminde toplandı. Başkan Seçer toplantı öncesinde belediye organizasyonları hakkında bilgi verdi.
on dört yirmi Nisan Şehitler Haftası. Bu vesileyle bu topraklara emek ve can veren tüm şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Onların bıraktığı miras sadece bir vatan değil, aynı zamanda barışı, eşitliği ve ortak yaşamı savunma sorumluluğudur. Bizler de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bu mirasa layık olmak için adaletli, halkçı ve vicdanlı bir yönetim anlayışını kararlılıkla sürdürüyoruz. Değerli meclis üyeleri, değerli hemşerilerim, yedinci Tour of Mersin bisiklet turumuzu tamamladık. Mersin artık yalnızca bir liman kenti, yalnızca bir tarım ve ticaret şehri değil, Mersin aynı zamanda bir spor kenti. Biz bu hedefi sadece sözde değil, her yıl istikrarlı bir şekilde büyüttüğümüz etkinliklerle gerçeğe dönüştürüyoruz. Katkı sunan tüm kuruluşlarımıza, emeği geçen çalışma arkadaşlarımıza ve en önemlisi Mersin halkına yürekten teşekkür ediyorum. Yine bugün burada hepimizi gururlandıran bir başarıyı paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Kır Çiçekleri projemizi Kırsal mahallelerden, köylerden özellikle ekonomik olarak dezavantajlı ailelerin kız çocuklarının sportif kabiliyeti olan çocuklarımızın içinde yer aldığı bir projeydi. Nidanur Turhan, dokuz Nisan'da Sırbistan'da düzenlenen lise arası dünya şampiyonasında gülle atma branşında dünya ikincisi oldu. Buradan, bu projeden çıktı. Bu son derece önemli. İşte fırsat eşitliği, işte keşfetmek, işte devlet olmanın, belediye olmanın sorumluluğu. Dün çok heyecanla izlediğimiz bir final müsabakası oldu Euroleague'de. Ç B K Mersin finalde Prag'la karşılaştı kadın basketbol takımımız. Gerçekten bu e, playoff'ta çok güzel mücadeleler de yaptı ama dünkü e, müsabakadan galibiyetle ayrılamadı. Avrupa ikincisi oldu. Buradan Ç B K Mersin'i kutluyorum. Yine M S K Mersin Spor basketbol takımımız Süper Lig'de çok güzel ilk e, yedide şu anda çok önemli güçlü takımlarla mücadele ediyor. İnşallah bu yıl ilk sekizde tamamlayacak. O da gelecek yıl Mersin'i Türkiye Euroleague'de erkek basketbolda temsil edecek. Yine Mersin İdman Yurdu hepimizin gerçekten bugüne kadar artık bu kulübe şehirler, kentliler, hemşehrilerimiz sahip çıksın, bir şehir takımı olsun amacı e, taşıyanlar artık mutlu haberler almaya başlıyorlar. İnşallah el birliğiyle Mersin İdman Yurdu'nu da eski güzel günlerine getireceğiz. Dünkü aldığı galibiyetle bu yıl e, ligden düşme tehlikesinden de bir hayli uzaklaştı artık. Yine Tarsus'tan, Tarsus İdman Yurdu'ndan Anamur'a kadar, Silifke'ye kadar ilçelerde, merkez ilçelerde e, mücadele eden her branştan tüm takımlarımızın başarılı olarak Mersin'in ismini sadece Türkiye'de değil, dünyada duyurmalarını arzu ederiz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Başkan Seçer'in açıklamaları sonrasında belediye meclisi gündem konularını görüşmeye Başkan Vekili Ali Uyan yönetiminde devam etti.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel grup toplantısında gündeme dair önemli açıklamalarda bulunuyor.
Sonra yukarıda odamda Türkiye'nin dört bir yanından gelen konuklarımızı selamlarken bir haber geldi. Grup toplantımızda ifade ettiğimiz çarşamba günü, ertesi gün on dokuz Mart'ta İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi diploma konusunda karar verecekti. Sayın İmamoğlu'nun